Ben hep söylüyorum, beni işin en çok heyecanlandıran tarafı bu tarz programlarda markaların Türkiye'de yurt dışında temsil edilmesi. Yani Türk markalarının yurt dışında temsil edilmesi. Siz bir Türk markası olarak orada temsil ediyorsunuz bizi ve o insanlar bunları tercih edip alıyor ve Türk markasını alıyor.
Kendisini saygıyla anıyorum. Sakıp Sabancı'nın, rahmetli Sakıp Sabancı'nın bizim gömleğimizi giyerek reklama çıkmasındaki en büyük etkendi.
Evet.
Markayı yurt dışında temsil etmemiz, bir Türk markasını.
Çok harika, çok harika. Bunun gibi çok daha değerli markalarımız var, çok daha güzel markalarımız var. Yani her sektörde yani sadece olmamalı tabii.
Keşke. Yani bir tane, iki tane olmamalı zaten.
Yani hem tekstil sektörü açısından konuşuyorum, söylüyorum bunu. Hem diğer sektörler açısından söylüyorum ki artık yavaş yavaş biz gidelim yurt dışına çıkalım artık yeter.
Markalarımız kadar var oluruz deriz.
Tabii. Tabii çıkalım yurt dışına temsil edelim. Biz nasıl burada kapımızı açmışız, bu markalar Türkiye'de gelip ürünlerini satıyor. Bizler de tercih ettiklerimiz var. Zaman zaman kullanıyoruz, alıyoruz. Aynı şekilde yurt dışında da bu markalar, bütün sektörlerin markaları bizi başarıyla temsil etsin. Böyle sizin ağzınızdan ne kadar güzel işte Brad Pitt giyiyor diyorsunuz. Mesela çok hoşuma gitti mesela. Bunlar sayısı artsın istiyoruz yani.
Çok hoş bir şey. Kendilerinin alıp